Diyarbakır etrafında bağlar var, bağlar var. Fitil işler yüreğimde, yaren var ama.
Evet, seni biraz daha tanıyalım bakalım. Beni sen çağırdın.
Niye çağırdın?
Ne oldu, tipin değil miyim? Herkes öğrensin nasıl bir pislik olduğunu.
Pislik mi?
Kart!
Çirkin!
Çirkef!
Varoş!
Rezil herif! Akşam beni eve çağırıyor.
Kadınlara da yemek gibi davranıyor musun acaba?
Bu zamparanın teki be.
Yakışıklı ya.
Baba kız gidiyor, baba gitti, kız gitti.
Oğlum bir daha bana milletin içinde baba deme.
Kusura bakmayın Cemal Bey. Babamın yanında bir kadın vardı.
Peki bundan bana ne Mahmut?
O kadın anamdı. Babamın eli annenin memesindeydi.
Ne?
Benim senin gibi bir kadınla ne işim olur?
Sen kurban ol benim gibi kadına be.
Senin hikayen ne?
Benimki basit. Kızım, annem, o kadar.
Peki Çiçeğin babası?
Bence çok yakışıyorsunuz. Yakışıklı, karizmatik adam. Bütün kadınlar da bayılıyor.
Sorun da bu ya, zaten aynı babana benziyor. Ben buna hazır değilim.
Burası benim hayalim. Geri zekalı bir çocuk yetiştirmişsin zaten. Ona burada adam olmayı öğretiyorum ben.
Kendi oğluna çocuğum demeyen bir adamdan ne bekliyoruz ki?
Sana baba dedim, kızdım. Ben hep böyle pişman büyüdüm. Benim niye babam yok?
Ben bunu daha önce yaşadım. Seni toplayıp çarptığımda başka bir sonuç çıkmayacak hiçbir zaman.
Senden de, oğlundan da, hayattan da ikinci bir şans istiyorum. Gitme.